Jenerasyondan bir tek ben kaldım. Biz de sıramızı bekliyoruz.
O dostluklar tabii ki hep baki değil mi? Ercan Yazgan'la özellikle.
Özellikle Ercan Yazgan. Allah rahmet eylesin hepsine. Yani 23 kişi vefat etti. Çok kalabalık bir ekipti. Ve ekipteki bütün arkadaşlar birbirleriyle daha önceden tanışıyorlardı. Yani aynı sahneleri paylaşmışlardı. Onun için çok sıcak oldu bizimkiler. Çünkü Ercan Yazgan'ın bana bakışından ne demek istediğini anlıyordum. Keza Aykut Oray'ın, keza Sabri Bey'in. Yani bu alışveriş meselesi. Şimdi onlar gitti, ben ne yapacağım? <laughs> Neyse ki Şehmus kardeşim var. Genç bir jenerasyon ama güçlü bir oyuncu. O bir takım kardeşlerimin yerini dolduruyor.
Merhaba.
Merhaba.
Bak ona bak, çok önemli bir yapsın.
Seni gazinoya götüreceğim. Yeriz içeriz.
Ne aşkım ulan? Ben ev sahibi Hüsamettin. 3 aydır kira vermiyorsunuz ulan. Bana bak, size 10 gün müsaade ediyorum. Ödediniz, ödediniz. Ödemediniz, gerisine ben karışmam. Oraya
No problem.
Değerlendiriyor.
Ahmet.
No problem, relax. Proje big flies the taxi, proje the night courier, proje the disco, whiskey, proje the woman, proje the dance. Hop, raka, kapa, paka, kop, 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 rik, rik, taka, taka, bu, proje the folk, the transport the taxi, the night courier. Da?
Da da da.
Da, da, da.
Şimdi ne efendim?
Nereden çıkıyor öyle haber diyor ya? Asparagas haber nereden söylüyor yaptırıyor sen diyor. Ayıp diyor öyle soruyor. Ben diyor öyle mi öyle şey yapmıyorum. Ben diyor oynuyorum futbol. Gidiyor drama sağ başka bilmiyor. Ne diyor karı kız yok disco.
Efendim ben sormadım yani halkımızın bize